Arkadaşlar merhaba, şu anda görmüş olduğunuz üzere Büyük Şampiyon Ligi'nde mezarlık ile kupa maçları oynayacağız. Hemen maçlara geçelim. Evet, şu anda videomuzun ilk rakibini bulduğu El Bacho 10 isimli oyuncu var. Bol şans diyerek hemen başlayalım. Bayağıdır da kupa videosu çekmiyordum yanılmıyorsam. Şöyle yavru ejder atalım. Çetesi elinde yokken mezarlık basılabilir de destesini bilmediğim için hani belki yaşları da kullanıyordur, bilemeyiz onu. O yüzden önce bir analiz yapalım rakibi, sonra da zaten ataklara başlarız. Arkadan şövalye attım evrimi döndürmek için. Evet, kıvılcımı varmış. Umarım şu hani bait kıvılcım destelerinden bir tanesi değildir de büyük ihtimalle o. Destede yanılmıyorsam dev goblin ve muhafız da vardı. Bayağı tehlikeli bir deste oluyor kendisi. Yok, dev kıvılcım oynuyormuş. Şöyle bir zehir atalım. Mükemmel zehir. Bir varil de atacağım oraya. Bir de şövalye. Şöyle bir kasırga atacağım. Dev iki yere vurmasın. Çarpı 1'de maçı bayağı iyi götürmem gerekiyor. Zaten ataklarımıza çarpı 2'de çarpı 3'te falan başlarız. Arkadaşlar defans yapamazsanız atakla yapamazsınız. O yüzden defansa önem vermek gerekiyor. Ben burada buz büyüsü atıyorum. Ana kulemi açacağım. Defansta işime yarar. Bu arada videoya like atıp kanala abone olursanız çok sevinirim. Beni destekleyenlere şimdiden çok çok teşekkür ediyorum. İsterseniz birazcık maça odaklanalım. İksirim olsaydı mezarlık basardım. Gerçi basmak pek de doğru olmayabilirdi çünkü Goblin çetesi ve minyon sürüsü var. Yani zehir de atmam gerekirdi. Fazla iksir harcardım. O yüzden gerek yok. Şöyle Tesla'mızı kuralım. Tekrardan aynı hatayı yaptı. Dev attım. Şöyle bir evrimli şövalye. Şimdi bir zehir atmak zorundayım oraya. Güzel defans yaptık yine. Zehirim çıktığı için minyon sürüsüyle zorlamayı deneyebilir. Tanklayıp. O yüzden dikkatli olmakta fayda var. Güzel yavru ejder çeteyi de temizledi orada. Arkadan şöyle yavru ejder de atalım. Defansta bu sefer evrimli Tesla olduğu için güveniyorum. Şöyle kuralım evrimli Tesla'mızı. Fişekçi için şöyle bir varil. Güzel, ikinci vuruşu yapmadı. Yapamadı daha doğrusu. Sağlam kart toparladık. Burada mezarlığı basmak isterim ben. Bir tane daha yavru ejder. Şöyle bir kasırga. Burada kesinlikle mezarlığı basacağım artık. Zehirim de elimde var. Şöyle bir zehir de atalım. Garanti olsun. Bir kere atak yaptık. Bari vuralım kulesine.
Güzel, fena bir hasar çıkarmadık değil. Şöyle buz büyüsü atalım. Sonra yavru ejder de atarım zaten. İki taraflı oynama ihtimali var bu arada. Dikkatli olmakta fayda var. Şöyle bir varil atalım fişekçiye. Evet, iki taraflı oynamakta fayda var demiştim. İki taraflı oynuyor şu an. Şöyle bir zehir atalım biz. Tesla da zaten bayağı çalışıyor. Hani mezar taşı olsa bu kadar çalışır mıydı emin değilim. Arkadan kart toparlamaya devam edelim. Hasarda zaten öndeyiz. Burada mezarlık basmayacağım. Gerek yok. Elimde zehir olmadığı için böyle mezarlık basmak saçma olur. Defansta kalmaya biz devam edelim. En iyi yaptığım şey tabii ki. Şöyle bir zehir atalım biz oraya. Kuleye de vurabilirdim bu arada, farkındayım da. O anlık pek dikkat edemedim. Güzel güzel defansı aşırı iyi yapıyoruz. O zaten kuleye vuramaz. Evet, arkadaki mızraklar vurmasa fena olmazdı. Mezarlık bastım. Şöyle bir varil sağlayacağım evrimli fişekçiye. Bir de zehir şöyle. Hem kuleye de vuruyorum böylelikle. Şöyle bir şövalye atalım. Mini Pekka Tesla'ya vurmasın. İkinci bir yavru ejder geldi. Bir daha mezarlık basalım. Burada sanırım yakaladık şöyle bir kasırga. Efsane bir kasırga, mezarlık kuleye vurur mu? Çarpmayı erken attı sanki bir tık. Defansa devam. Orada birazcık hasar ettim ama sonradan daha fazla vurduğum için bayağı iyi oldu benim açımdan. Şöyle bir varil atalım fişekçiye. Gene aşırı temiz kart toparladık. Mezarlığı basalım. Bir de zehir atalım, maçı bitirelim. Evet, iyi oyuncu diyelim şimdiden, zaten hani buradan çeviremez bile. Evet, ilk maçımızı yendik. Şöyle kendi emojimizi atalım. Hemen ikinci maçımıza geçelim. Evet, şu anda videomuzun ikinci rakibini buldu. İsmini okuyamadığım bir oyuncu geldi. Bol şans diyerek hemen başlayalım. Şöyle bence Tesla atarak başlangıç yapabilirim evrimi döndürmek için. Binici geldi. Şöyle ana kuleyi açalım. Çarpı 1'de hem binici hem de deprem kullandı. Bayağı agresif oynadı. Ama iskeletli versiyonu kullanıyor ve elinde deprem de yok. Bence burada mezarlık basılabilir, hem de köprüden basıyorum. Çünkü çok fazla iksir harcadı ve elinde depremi de yok. Mezarlığı nasıl tutacak? En fazla bir tomruk atabilir. Valkür de gitti ön tarafta kullandı. Yavru ejder de alan vurdu güzel güzel. Fişekçi öne geçiyor da ben yine bir varil sallayacağım. Şöyle Tesla'mızı döndürdük, hemen atalım. Yani çarpı 1'de o kadar agresif oynadı. Hasarda da öndeyiz. Maça güzel başladık. Eşleşme bende bu arada.
Hani Goblin'li versiyonu kullansa eşleşme ortada olurdu da iskeletli versiyonda daha çok bende oluyor. O yüzden birazcık mutluyum şu anda. Şöyle arkadan şövalye atabiliriz bence. Ters taraftan mı oynayacak acaba? Mantıklı olanı yapar. Buz büyüsünü bekletiyorum. Tamam, şimdi atalım. Bir de şuradan yavru ejder. Soldan şövalye gidiyor. Sağdan tankım var. Tesla'lı 2.8 iksirlik binici depremi kullanıyormuş bu arada. Gerçi Valkyrie falan da vardı. Neden daha yeni anladıysam o da ilginç yani. Şöyle bir varil sallayalım. Yanlış bilmiyorsam evrimli iskeletleri döndü. Evet, evrimli iskeleti kullanmıyor. Ben 10 kullanıyordur diye düşünmüştüm. Deprem elinden çıktı, mezarlık basılır. Hemen bastım, acıma yok. Evrimli fişekçi bence mezarlıktan çıkan iskeletler halleder. Hadi iskeletler öldürün fişekçiyi. İşte bu. Hem kuleye çok sağlam vurduk hem de orada evrimli fişekçiyi hallettik. Ana kuleye çekelim şöyle biniciyi. Bir de şöyle varil. Evrimli şövalyem döndü. Şimdi burada mezarlık basıyorum ben. Tanklarım da köprüyü geçti. Kesemedi köprüde. Bir de şöyle zehir atıyorum fişekçiye ölmesi için. Evet, birazcık agresif oynamış olabilirim. Şöyle Tesla'm döndü. Binici bir an dönmeyecek sandım. Ana kulenin desteği var. En fazla bir kere vurur. Aynen. Güzel güzel hasarda 1500 hasar öndeyim. Şu anlık bayağı iyi ilerliyoruz ya. Şuraya doğru şövalye. Biniciyi ana kuleye çekelim. Hemen attım. Evrimli fişekçi tehlikeli. Varil de salladım o yüzden öldürmek için. Şu anlık defans yapmak en mantıklısı bence. Şimdi şöyle bir şövalye. Yalnız evrimli Valkür bayağı vurdu. Sanırım buff yemişti. Buff'ı ne olarak verdiler bilmiyorum ama hasar değildi sanki. Şöyle bir Tesla atalım. Tesla'yı birazcık garip attık ama olsun. Burada mezarlık bastım çünkü rakip hasar farkını bayağı kapattı. Yani vurmamız gerekiyor bizim de artık. Güzel güzel, mezarlık hala çok sağlam vuruyor nerf yemesine rağmen. Önden oynamaya devam edelim. Fişekçiyle pozisyon bulabilir belki. Şöyle bir zehir atalım. Çok güzel zehir. Burada mezarlığı basıyorum. Maçı bir an önce bitirelim. Yani kasırga atsam zaten maç bitiyor. Evet, iyi oyuncu diyelim. İkinci maçımızı kazandık. Hemen son maçımıza geçelim.
Evet, şu anda videomuzun son rakibini bulduk. Gene ismini okuyamadığım bir oyuncu geldi. Bol şans diyerek başlayalım. Şöyle varil atarak başlangıç yapalım hemen. Yarasalar gördük. Mega şövalye veya madenci oynama ihtimali var. Şöyle yavru ejderimizi atalım. Buz büyüsünü bekletiyorum yarasaları da öldürmek için. Evet, bir tanesi hayatta kaldı. Neyse, bazen olur öyle hatalar. Mega şövalye kullanıyor bu arada. Elimden şövalyeyi çıkarmak istemiyorum, o yüzden Tesla attım. Haydut da kuleye vurmalı. Şu anlık iyiyiz. Zehir fırsatı verdi, hemen değerlendiriyorum. Böyle fırsatları değerlendirmek gerek. Çünkü hani bir zehir atmadığımız halde bile maçı kaybettiğimiz eşleşmeler olabilir. Bu yüzden her fırsatı değerlendirmek gerek. Şöyle biz de varil sallayalım. Madenci hangi tarafa gelecek? Buraya geldi. Ana kuleyi açalım. Duvar yıkıcılar vurdu. Soldan haydut hasar da yiyip mezarlık basabilirdik aslında. Küçük Prens yanlış attı. Yavru ejder vurdu bir kere, güzel. Sol tarafta Küçük Prens'in vurmasına izin vereceğim. Yetenek basmazsa. Basarsa buz büyüsü atarım en fazla. Tabii ki bastı. Şöyle ben yine de varil sallayayım. Fazla hasar yemeyelim. Soldan daha fazla hasar yedik. Buz büyüsünü çok arkadan attım. Birazcık önden atmam gerekiyordu. Neyse, pek problem değil. Yavaştan çarpı 2'ye geçiyoruz. Maç daha hareketli olacak şimdi. Şöyle bir Tesla atalım. Evet, şu anda bence mezarlık basılabilir. Hemen bastım, birazcık üste doğru attım. Hadi mezarlık vur. Zehiri bekletiyorum özellikle. Şimdi attım. Yarasaların öldüğünden emin olmak için kuleyle birlikte vurmadım. Tersteki madenciden hasar yiyelim. Bundan yemeyelim ama. Çok sağlam geldi. Duvar kişileriyle falan. Bir tanesi yine vurdu. Sağ taraftan oynayacak büyük ihtimalle ama ben soldan oynayacağım. Bastım mezarlığı. Hasar yemezsek hasar vuramayacağım. Şöyle bir zehir atalım biz yine. Soldan mezarlık çok sağlam vuruyor. Evet, hayata tekrardan döndük. Madenci gelebilir. Buz büyüsü atalım sadece.
Kule canları neredeyse hala eşit bu arada. Şöyle bir zehir atalım. Güzel güzel, çok sağlam defans yaptık şimdi. Buz büyüsünü böyle bazen yakın menzil kartı gibi kullanmak çok iyi hissettiriyor ya. Şimdi mezarlık vakti, tankım var. Çöpte kesti, şövalye attım. Haydut kuleye vurmasın. Şöyle güzel bir kasırga. Efsane kasırga. Tam Küçük Prens'in canını zaten bir varille bitirebilirim. Evrimin duvar kaşı dönmüş olabilir. Tesla'mı harcamayacağım. Şuraya doğru bir şövalye. Tesla atacağımı düşündü. Şimdi Tesla atılır. Çok sağlam defans yaptık. Mezarlık basacak tankım yok sol tarafta, o yüzden defansa devam. Evet, artık var ama. Madenci vursun, problem değil, biz mezarlık basalım. Kasırga attım ama mezarlık vurmayacak galiba. Mezarlık vuruyor. Şöyle bir şövalye. Bence bir tane daha zehir döndürebilirim. Tesla'm döndü evrimlisi. Bir de şöyle varil atalım. Evet, zaten kasırgaya gerek bile kalmadı. 3 tane çok sağlam maç oynadık. Efsane bir video oldu bence. Bu videomuz buraya kadar olsun. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoya kadar görüşmek üzere. Hoşçakalın.